O kendini evlenmeyecek zannediyordu.
Hatun. <laughs>
Kimse bu gerçeği vurmadı suratına.
Vallahi ben bir yer bulamadım.
Ne yapıyoruz abi? Nereye ineceğiz? Hiçbir şey yok altımızda ya.
Termometre var.
Ne bileyim dümdüz iniyorum ya.
E, D, E, S, E, G3.
Ha işte böyle konuşun he.
S, E, G3.
Tamam geldim termometreye.
Benim Allah belamı verdi. Çok farklı bir yerdeyim. Koşuyorum o tarafa doğru.
Serhat biri indi.
Abi evet Eda abla fark ettim. Biri değil. Aynen başka yine yok Eda abla. Bir tane insan var.
Bir tane indi, sağ en uca indi. Dikkat et. Solda
Ay ben de o zaman ben de dağ tarafına iniyorum.
en uç tarafta. Silah bul, koş adamın üstüne. Geliyorum peşine.
Öyle yapacağım da dağdan geliyorum şu an.
E oraya inen kim?
Başka bir daha mı? Turuncu kafalı.
Ben indim.
Ha, o zaman Ahmet sende. Ellerinden öper. Arkandayım hemen. Yani çok arkanda değilim de.
En azından öldüğünü lootlayacak kadar. Öte öte öte. Ağzımda elektronik sigara vardı, konuşamadım.
Lan bir şey diyecektim de neyse.
Ama bu evde hiçbir şey yok. Allah belamı vermiş benim.
Eda abla. Aa Ahmet burada pusuyor.
Buldum R15.
Ahmet bana bırak. Ahmet.
Biz niye 4 kişiyiz?
Çünkü beşincimiz yok.
Biri daha var.
Lan 5. yüz olmadığını söylesenize, ben 5 kişisiniz diye girmedim ya.
Hayır. Hatta ben dedim.
Ya Emre buradan çıktı diye sevindik. Emre buradan çıktı diye sevindik ya Hakkı abi.
Oğlum Emre normalde çıkınca da seviniyorsunuz siz, ben ne bileyim.
<laughs> Haklı adam.
Ben dedim hatta Hakkı gelecek bana dediler. Bana dediler ki yo, Hakkı'nın işi varmış.
Ben dedim ben.
Serhat sana çanta alayım mı?
Ben öyle dedim çünkü al al militeri lazım.
Gel burada var, gel al, yerde var.
Hakkı abi dedi ya bir ön gelin diğer ön gelirim diye ben.
Adam nereye gitti adam?
Adam burada bir yerde pusuyor, bizi gördü o yandan kesiyor.
Vallahi yumrukla koşuyor.
Ama sonuçta çelik yelek bırakmışlar.
Adam hangi cehenneme gitti? Bana mı atacaksın aşkım onu?
Yok aşk. Elimi doldurdum. Bütün bombalardan var ama silah yok.
Neyse ben tek başıma takılmıyorum. Sizi bekliyorum ya. Çünkü bu adam bu evde bir yerde yani. Ahmet adam önümüzdeki evlerden birinde.
Şu son 3 evden birinde ya.
Aynen aynen kesin yani bekliyor şu an.
En başa girmişti. Burada R15 var bu evde.
Ahmet dikkat. Militerisi olmayan var mı?
Ben.
Tamam Ali abi gel vereyim sana. Nereye kayboldu bu adam be? Ali abi kapının önüne bıraktım.
Bence o kaçtı ya.
R15 isteyen benim yanıma gelsin.
Okey.
Sarı bayrak olan benim.
Geliyorum.
Oğlum çok silah buldum lan.
Yatağın öbür tarafında. Nerede bu adam?
Sonra adam bizi uzaktan izliyor herhalde. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz? Aşağı ineceğiz. S'e gideceğiz.
SV SV.
Hadi çıkalım. İşiniz bittiyse.
Şuraya da bir bakalım mı ya? Burada da ağır çıkıyor genelde.
SV'ye gideceğiz.
Oha 3 tane silah var. Hiçbiri bir işe yaramaz.
Kit yok ya.
Bastır kit.
<laughs>
Ali abi, ay.
Ne dedi? Ne dedi? Serhat ne dedi? Duymam lazım.
Söyleyemem.
Boş ver söyleme.
Bastır kit. Kite yaşınız yetiyor mu lan sizin?
Yetmesin zaten.
Ya yılların kara şimşeği. Niye ikimiz burada, iki kişi orada farklı farklı yerde?
Çünkü SW gitmemiz lazım.
Çünkü biz doğru yere gidiyoruz.
Evet Ali abi, hep beni yanlış yere götürdün.
Aa işte aa bak. La ben seni takip ediyorum.
<laughs>
Olsun. Yanlışa da götürsem ben seni takip ederim.
Eyvallah.
Götür beni gittiğin yere diye.
Ali abi bu lafından sonra sana çelik yelek yapmaya karar verdim. Yapayım mı?
Hemen alayım.
Vallahi bir dakika dur.
<laughs>
Abi şuradan atladım. 5 canım gitti ya.
Şunu çilekleyip atıyorum yere şimdi.
<laughs> Karşıda adamlar var.
Aa, adam gördüm, adam gördüm.
At gördük gördük.
Attım yere. Hadi gidelim.
Sıkayım mı?
Sıkma.
Bizi bekleyin.
İki tane adam hoplayıp zıplayıp şey yapıyor.
Adamın isme bak ya. Keleşsiz uyuyamıyorum.
Karşıda polis arabası var Eda abla.
Sanırım onların.
Ya bu H1Z1'de güncellemeyle bu ağaçlar düzeltilecekti ama
Evet bindiler polis arabasına.
Evet.
düzeltilmedi hala.
Tam buradalar. O eve girecekler.
Yetişemiyoruz biz size ya.
Geliyoruz bir şöyle bir dörtlü dört tank
Karşıdalar.
Üst katta, üst katta.
olalım.
O evin üst katında adam gördüm.
Benim olduğum yerin.
Hayır, arabayı soktu ya.
Ha.
Tuğla bir tane iki katlı şey. Üst katında adam var.
WSW değil mi?
Tam önümdeki.
Yalnız biz güvenli bölgede değiliz. Biz kalırsak bize olan olan bize olur yani.
Okey.
Hadi fight üstlerine gidelim.
Arabaları var.
O zaman hadi fight'a giriyoruz. Gel gel.
Pencereden adam bana bakıyor.
Sık kafasını.
Hadi gelin gelin, go go go.
Bombalayayım mı?
Ali abi sen bilirsin.
Bizi bombalama da.
Biraz durun.
Soldaki evdeler mi?
Aa polis arabası orada. O bomba neydi abi?
Gir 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 gir.
Aşkım bomba bildiğin dışarıya gitti.
Ali abi bombayı ta dışarı.
Polis arabası, polis arabası.
La ben şuna bakıyorum ya.
Abi yürüyün uzayalım, onlar basar kaçar ya.
Abi. Aa adam ta karşıda.
Solda adam var. Solda solda yürüyor. Kaya bak solda.
Hadi abi kaçalım, güvenli bölgeye gidelim.
Haydi. Ne tarafa gidiyoruz? Hadi.
Ya bizim de
Yürüyün
Ahmet
Abi duruyoruz burada.
hadi.
Nereye gideceğiz?
SW gitmemiz lazım. Yani gel aşkım.
Gel gel buradan gel gel buradan.
Adam ne vurdu beni ya?
ne yapıyor adam ta oradan oraya ya?
Harbiden ha.
Araba arkadan geldi. SSE. Geliyor tek karşı yoldan döndü.
Sevdiceğim sen bir can bas.
Şu an onu yapıyorum abi.
Eğit kitin var mı?
Yok.
Hemen vereyim Ali abi. Ana Ali abi çok uzakta kaldı.
Dur şu camı biraz toplayayım.
Hadi geldik sayılır hadi.
Ali abi beni gördün bak yere bırakıyorum al. Bıraktım da altıma.
Vay Eda abla aynı anda gördük miktarı ya.
Al bas Ali abi şunu.
<laughs>
Adamlar geliyor arkamızdan, yürüyün.
Bak bak iki oldu. Hadi hadi.
Ali abi gelsin gidiyor işte.
Bıraksan benim bandajım da kalmadı ha.
Açsan orayı. Pompalısı olan açsın buradan bir yer.
Gerek yok gerek yok. Ses yapmaya gerek yok ya.
Açardım ama neyse.
Araba mı? Yok. Aha araba lan.
Vallahi araba var. Atlayın hemen. Abi loot yapılmamış daha buraya. Mermi yok ya. Bir dakika.
İyi hadi biraz
Giriyoruz mu o zaman?
Ahmet.
bakın.
Ahmet bekle. Abi bomboş ya. Aha buldum. Birini bıraktım. Al Ali abi.
Okey.
Hadi gel çıkalım o zaman buradan.
Dur dur çıkarız.
Abi benim bandaja ihtiyacım var. Bezmez topluyorum.
Ali abi gel içeri. Bak bıraktım buraya mermiyi. Keleş var burada. İstiyorsan.
Topla keleş topla.
Kit yok kit.
<laughs> Bastır gibi.
Ayakkabısı olmayan var mı?
Var var.
Hadi gidelim artık hadi.
Abi tişört bile yok.
Evet hadi çıkalım yukarı.
Bu ne ya?
Şuraya da bir bakayım.
Gel Ali abi sana şurada ben üstümü parçalayayım.
Yok lan daha neler.
Oh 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 oh. Maşallah maşallah.
Ah maşallah. Şş, mermisi az olan var mı? Vallahi ben iki tane eve girdim. Dört tane R15 aldım.
Yok yok. Hadi abi hadi gaz geliyor.
Maşallah.
Vallahi ben arabanın oradayım.
Okey o zaman ben de arabanın oraya geliyorum.
300 tane R15 mermim var.
Tamam bir ara alırız senden.
Bir ara atarsın.
Aa keleş var burada. Koşun çabuk çabuk çabuk.
Aa.
Bak burada.
Ne işi var bunun burada ya?
Dur bir sabit dur, sabit dur.
Geldim ben.
Hadi go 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 go. Aa, sol tepedeki direk var.
Dümdüz S'ye gidersek şeye çıkacak ya, benzinliğin oraya. Hem de güvenli alana girmiş olacağız.
Şu tepeden bir kessek mi acaba?
Hadi bakalım da keselim.
Niye indin abi?
Ay Allah, Ali abi sen misin ya?
Nasıl keseceksin? Arabadan mı keseceksin?
Abi tepeden dedik tepeden.
Yani diren orayı çizmek istedi. Diren orayı çizmek istedi.
He, ben o bulunduğumuz tepeyi düşündüm.
Ah kocam ah.
Poşet edecekler seni ya.
Savaşmam lazım şu an.
Bunlar hep yaşlılık.
Ahmet yoldan çık.
Aha yerde sniper var.
Yok artık.
Evet yok.
Yani artık yok.
Serhat bu tepeyi hep bizi hatırlatıyor ya.
Ya Ahmet abi.
Pişt, pişt. Güzel şey. Ne yapıyor?
Bana mı dedin?
Aha.
Hı hı, yakışıklı.
Oo kendimi dağdan aşağı atacağım şimdi.
Sal sal yere sal.
Serhat gel biz atlayalım.
Ben var ya bekleme yerinde o tabela var ya, büyük tabela.
Sal sal yere 50 tane şey sal.
Ha?
Bekleme yerinde büyük tabela var ya hani H1Z1'de.
Yere 50 tane mermi salsana.
He?
Evet.
Helikopterin olduğu yer var. Oraya kafamı vuruyorum şu an.
<laughs>
<laughs>
Hı.
Ali abi vereyim bandaj.
Aşkım. Burada pantolonunu çıkarmış biri var.
Mermi versin.
Vur onu.
Ali abi ne yapıyorsun?
Aşkım. Şaka yapmıştım.
Ne oluyor lan?
Vurdu ya.
Topuğuna sıktım.
Şşş, bu yanlış olur ha.
Ben sana yere bandaj atayım, sen kafama vur.
Bu dağda Serhat'a yapılan yanlış bana yapılmış sayılır ha.
Bana bak. Kocamın kafasından çek onu.
<laughs> Ulan şimdi. Şşş, olay mı istiyorsunuz lan?
Ali abi hayırdır?
<laughs>
<laughs>
Şşş.
İki tane bıcır bıcır yaptınız birbirinize, olay nerelere geldi ya.
Hadi bölüm tam var ya bölüm sonu sahnesi olur.
Bana delikanlılık yaptırmayın bak. <laughs>
Bölüm sonu bölüm sonu tamam aşağıdan bölüm sonu geçerse daha tamam mı?
Aşkım şu bandajları al.
Yere bandaj attım.
Serhat'ımı da ayağın ucundan vurmak zorunda kaldım.
Evet.
Aha gördüm gördüm tam karşıda.
Nerede?
SSV'ye bakın. Tam karşıda.
İki tane jip arka arkaya gidiyor.
Aynen.
Nerede be?
Hadi, hadi gidip birini alalım.
SSW.
Hadi gidelim. Fight.
Haydi.
Fight mı? Hadi la.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet.
Dur bir saniye. Başlattım.
Hadi.
Ya ormanı yakacaksın aşkım ya.
<laughs>
Ahmet ateşin içine otur da yanalım.
<laughs>
Evet, olay yerinde yakınız Rıza abi.
Abi bildiğin ölmeye gidiyoruz şu an biz bence.
Lan Ahmet sen de burada nasıl savaştık lan şu ağaçların arkasına falan.
Oğlum ya sen ne diyorsun ya?
Of. Kardeşim birinci olmuştu oyun be.
Birinci olmuştu kanka. Karşıda araba görüyorsunuz değil mi?
Aha gördük.
Araba tam karşıda.
Aa!
Abi ben var ya bu işi biliyorum ya.
Ben olsam takla atmıştık.
Drop düşüyor, drop düşüyor.
Aa, SW drop var.
Loot da var, loot da var.
Aynen.
Şu arabayı öldürelim yalnız ya.
İnmeyin inmeyin.
Sen in de, deyince inerim.
Adam içinde AFK.
Arabada adam var lan.
Sıksanıza.
Oy.
Bekleyin, ben drop'a gidiyorum, bekleyin.
Alıyorum ben seni. Ya kim bindi arabaya?
Yaralıyım.
Ben.
Abi Ali abi.
İneyim mi ne yapayım?
Bekle bir dakika. <laughs> Ali abi bin.
Hop adam sıkıyor. Rush kaç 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 kaç. İleride alırız kaç. Bize sıkıyorlar. Kaç kaç kaç.
Ya Ahmet birini vurdu, siz orada geyik yapana kadar.
<laughs>
Ahmet ölme, ölme. Kimse ölmesin. Bak bu oyun birinciyiz abi. Ahmet geldik. Eda abla nerede?
Arkanızdayım, geleceğim.
Ah Eda abla.
Abi vuruldum. Can basıyorum. Siz orada geyik yaparken.
Gel. Hey.
Ha.
Şu arabanın içindekileri alamıyorum. Çelik yelek var.
Ben alıyorum, ben alıyorum.
Ya.
Eda, Ali abi almak istiyor musun? Bin arabaya. Bin al, bin al, bin al.
Ahmet nerede? Onu koruyalım. Nerede Ahmet?
Ali abi yere bir tane anahtar bıraktım istiyorsan.
Adam ya abi sniper aldım, adam arabayla uçtu beni vurdu.
Ahmet yok.
Beni niye korumuyorsunuz ya?
Abi niye geyik yapıyorsunuz?
Sen bizi...
Doğru söylüyor.
Neredesiniz ya? Ya ne güzel sniper aldım. Herif Hollywood filmlerinden çıkmış gibi arabadan atladı ya. Aldı sniper'ı.
Bir saat geyik yapıyorsunuz.
Çok çok normal. Tek başına gittin Ahmet. Tamamen senin suçun.
Abi arkamda arabayla geliyorum geliyorum dediniz ya. Hala loot arabadaki boş poşetleri kovalayın siz.
<laughs>
Biz sniper almışız, bunlar poşet kovalıyor ya.
Öldü, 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 öldü.
Adam patladı. <laughs>
Patladı adam.
Aha beni vuran adam patladı.
Vallahi patladı.
Abi
O zaman sniper
Hello.
çok fena sinirlendim şu an ya.
gitti.
Çok tehlikeliyim şu an. Ya sniper almışım ya.
Adam itemleri yok.
Adam haklı, ne derse desin.
Daha 2'nin 3. versiyonunu çekecektim bu el ya.
Gelin gelin. Bu tarafta şey vardı. Polis arabası vardı. Onu alayım ben.
Ya beynim döndü ha. Biri de beni arabayla almıyor ya.
Ben alırım Eda abla gel.
Mal gibi koşuyorum ben ortada.
Şey arabayı bıraktım sen orada.
Hakkı abi.
Hakkı abi. Abi çok boş iş yapıyorsunuz. Allah çarpsın.
Woohoo! Var ya tabancayla herifi paramparça ettim ya, ağırlı herifi.
Şey isteyen var mı?
Of.
Çelik yeleği olmayan var mı?
Benim var.
Aşkım senin?
Hala çelik yelek diyorsunuz. İstemiyorum be. Adam ölmüş orada.
İstemiyorum.
Eda ablam ya. Abi boş poşet kovalayın siz ya. Lan size güvenerek arkamdayım arkamdayım dediniz ya arabayla.
Arkana bile bakmıyorum, kabul et.
<laughs>
Sniper almıştım ya.
Aşkım adam gidiyor almaya yani. Ama siz gerçekten boş geyik yaptınız.
Çok güzel oyun sahneler çıkardı oradan Eda abla, söyleyeyim sana. İçine ettiler vallahi. Daha üçü çekerdim ben o sniper'la be.
Daha 3. <laughs> Hadi o zaman biz birinci olalım ya.
Evet.
Ne güzel taklattın sen.
Ya ya
Atacaktım. Ya Eda abla ama canım yok zaten.
sen çarptın bana.
Neyse tamam hadi.
Ama sen geldin.
Önden kim gidiyor ben onu takip edeceğim.
Ben. Ay Eda abla ne yapıyorsun? <laughs> Aa, buradan öyle duman çıkıyor.
Ya
Aa torba var. Ahmet'in torbası bu. Ahmet. Ahmet torbanı buldum.
Heh.
Ahmet'im torba mı yapmışlar onu?
Ana hepsi burada. Almışlar sniper'ı.
aldı patladı.
Altta oğlum o şey de öldü. Bombalı alan adam öldü.
Ama bombalı öldü ama alamadık. Sniper'ı yar olmadı kimseye.
Oğlum adam ben loot'u aldım, sniper aldım. Herif jipten havada uçtu. Havadayken indi aşağı beni vurdu.
Ah orada biz olsaydık Ahmet.
Jeneriklik. Niye beni sattınız? Çünkü Ali abi poşet sevdalısı.
Yine bana kaldı ya la suç.
Evet abi. Orada poşette zırh var zırh var diyorsun ya.
Oğlum araba fren sesi geldi lan bir yerden.
3 tane arabamız var şu an.
Yalnız adam tabancayla var ya, nereden aldım ya.
Eda abla takipteyiz. Vur duvara.
Bu ne ya? Sünnet konvoyu mu? Düğüt düğüt gidiyoruz.
Eda abla.
Hı?
Sen mi sürüyorsun?
Yok babam.
<laughs> Ama bana bile çarpıyor.
Yalnız hareketleri görüyor musun sen?
Vallahi ne yapıyor? Drift atıyor. Ana benzinim bitti. Dur.
Ay kıyamam.
Araba durmuyor. Bir dakika doldurayım şunu.
Ya bunun benzini yok ya.
<laughs>
Doldurayım mı benzinini?
Vallahi iyi olur be.
Eda abla ben sana doldurulmuşu getirdim.
Allah razı olsun.
Dur ben seni yine doldurayım hatta. Tamam.
Fazla anahtarınız var mı be?
Benim arabanın içine var, atıyorum sana şimdi. Senin arabanın yanına bıraktım.
Teşekkür ettim.
Bıraktım.
Şey, mermi isteyen var mı?
Oo, gidelim gidelim.
Hadi gidelim. Hemen bakıyorum. Dümdüz yukarı. Nide nide. Arkaya. Loot düşüyor loot. Loot'a gidelim mi?
Gidelim.
Birinciliğe mi oynayalım? Tamam loot'a gidelim.
Dan dan tara dan. Asıl şimdi oldu bak.
Vay be Ahmet'im öldün ha.
Beni çok kötü sattınız ya.
Ahmet hiç sağına soluna bakma. Tek başına gitsin oraya, kabul et.
Abi siz hasta mısınız ya?
Hastalar ya.
<laughs>
Abi jipten arkandayım dediniz ya.
Loot nerede ya? Loot nerede?
Loot'u havada almışlar.
Önümüzde araba araba.
Aa önümüzde. Abi onu takip,
Yapıştır yapıştır.
Yapıştır yapıştır.
onu bırakma. Onu Eda abla dur. Yavaş.
Lan ne yavaşı, yürü. Beni vurmayın da.
Yok yok. Arkamdan polis aracı geldi iki tane. Durmayın, kaçın. Sıkıyorlar, sakın durmayın.
Aferin. Lan önüne gelen bana çarpıyor ya. Oha.
Ya burada bir yere saklanalım mı ya?
Önümdeki kayayı görmedim. Burada burada. Burada bir yere saklandı.
Geliyorum Eda abla.
Ayrı gayrı gitmeyin de.
Ay.
Eda abla vura vura arabanın canını bırakmamışım.
47 la. Önümde araba, gelin gelin.
Geliyorum abi, tam arkandayım. Aç hele abi aç. Yansın o sürekli.
Bir tane de şeye çıktı bak. WSW yukarıya çıktı.
Benzinim bitiyor ha.
Peşinden gidiyor.
Nitro basma abla.
Nasıl yetişeceğim yoksa?
Çok fazla fark etmiyor zaten. Ha indi adam da adam. Lan! Lan patlak yedim. Abi! Abi!
Benim araç patladı.
Ya arkamdan vuruyor, arkamdan, Allah aşkına ya.